Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Samsun Son Haber'den merhaba. Bugünkü konuğumuz Mehmet Yılmaz. Mehmet, ne zaman İstanbul'dan gelsen ayağının tozuyla seni stüdyolarımıza alıyoruz.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Pek tozlu olmadı çünkü yağışlı, memleket ıslak kentin insanlarıyız bizler biliyorsun.
Evet, böyle birkaç gündür bir yağmur var.
Güzel yağışlı, yağışlı bir havaya geldik.
Ee, bekliyoruz yazı.
Evet, ben de şimdi Samsun Son Haber'e hoş geldik ama ben de e, T V elli beşte e, biliyorsunuz futbol iklimi programı yapıyorum. YouTube'da herhalde orada yayınlayacağız.
Evet.
Ee, onun için ben de şeyi söyleyeyim, klasik girişimi yapayım. Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişleri Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu futbol iklimine hoş geldiniz diyelim. Hatta havaalanından çıkınca da uğradım. Feridun abiye uğradım Özbeyoğlu Kuru Yemiş'e.
Evet. İyi de sen buraya kuru yemiş getirmedin mi? Ama nasıl oldu bu iş?
Ee, evet, programa geçebiliriz. <laughs> Ee, uğradım biraz tabii Samsunspor sohbeti de yaptık. Ee, yani o şey işbirliği, ortaklık uğurlu geldi.
Evet.
İyi bir sezon geçiriyoruz. Herkesin keyfi yerinde tabii.
Mehmet, önümüzde Galatasaray maçı var.
Evet.
Bence bir neler olacak Galatasaray maçında? Bir senden dinleyelim.
Ya bir kere e, şimdi maç maçı bahane ederek geldim tabii memlekete. Birkaç gün daha var maçın havasına girelim diye. Bir kere yani şu maçı oynuyor olmak keyifli bir şey. Yani bir kere bunun bir hazına varalım. Üstelik
Ya biz seninle beraber çok fazla deplasman yaptık. Artık böyle Ankara Demirspor deplasmanları, işte Pendik deplasmanları ya da işte bunun gibi Keçiören deplasmanları yerine işte Galatasaray'a deplasman yapmak ya da Galatasaray'ın buraya gelmesi daha güzel tabii ki.
evet. Pendik. <laughs> E tabii ama sen kötü gün taraftarısın. Kötü deplasmanlara geldin. Son iki senedir gelmedin mesela. Bekledik yani Beşiktaş, Fener, Galatasaray deplasmanlarına geldi yani.
Birkaç deplasman yaptım.
Hayır, İstanbul'a gelmedin.
Evet, İstanbul, İstanbul'a nasip olmadı.
Pen, Pendik'e gittik, Bayrampaşa'ya gittik de yani bir Galatasaray deplasmanına da gelsen iyiydi.
Evet.
Yani tabii e, gerçekten güzel. Şimdi gelmeden önce bir arkadaşım aradı, yayıncı bir arkadaşım, o da Galatasaraylı. Ya hocam işte gitmişsin, ne olacak bizim maç, bizi yenmeyeceksiniz değil mi diye. Ya bunları konuşuyor olmak.
Evet.
Çünkü daha önceki yıllarda ya işte hocam siz kaçtaydınız, çıkabilecek misiniz bu sene, onları soruyorlardı bize. Yani e, oyunu seyreden değil de oyunu kuran bir e, takımın e, taraftarı olmak güzel bir kere, bunu söylemek lazım.
Geçen sene Fenerbahçe'yi şampiyonluktan biz etmiştik ve bu sene de niyetliyiz. Galatasaray'ı şampiyonluktan biz edeceğiz diyorum ben.
E, Ben yani çok katılmıyorum şundan dolayı, biz kimseyle bir hesabımız yok. Biz kendi işimize bakıyoruz. Biz geçen sene Fenerbahçe'yle orada berabere kaldığımızda küme düşmeme mücadelesi veriyorduk.
Evet.
Kendimiz için oynadık yani.
Şartlar ne kadar değişti mi? Geçen sene küme düşmeme mücadelesi verirken bu sene U E F A'ya gitme mücadelesi veriyoruz.
Tabii. Tabii tabii. Yani e, geçen sene mesela özellikle İstanbul deplasmanlarında e, Samsun kümeye diye bağırıyorlardı. En, en nefret ettiğim şey karşı tezahürat odur. Yani küfür etse bu kadar sinirlemem.
Yani
Yine sinirlenirim belki, hoşuma gitmez ama çünkü e, yani bunu bir saygısızlık olarak addediyorum ben. Yani bizim hikayemizi bilmedikleri için, nereden geldiğimizi bilmedikleri için. Şimdi bu sene böyle bir tezahürata e, muhatap olmamak bile çok güzel. Yani orada bize bol bol sövdüler ama Samsun kümeye diye bağıramadılar. Çünkü öyle bir pozisyon yok. Şimdi maça geldiğimizde e, bir kere kazanmak için çok fazla sebebimiz var ya da en azından puan almak için çok fazla sebebimiz var ve bu sebeplerin e, neredeyse tamamı da bize dair, bizimle ilgili. Yani bir kere üçüncülük yürüyüşümüzde Avrupa kupalarına katılmak istiyoruz dedik. Yani üçüncülük yürüyüşümüz var. E, epeydir yirmi küsur haftadır üçüncü sıradayız. E, fakat son haftalarda işte son beş maçta bir galibiyetimiz var. Yani altı maçta beş puan alabildik hatta.
son iki maç mağlubiyet.
Evet, yani bir düşüş trendi var. Alttakiler çok gelemiyordu ama yavaş yavaş o tazyik artmaya başladı.
Evet, bu düşüş çok da beklenmeyen bir şey değildi sanki, değil mi?
Değil. Değil tabii yani bunu
Hatta ben şöyle diyorum, benim beklediğimden daha da geç oldu diyebilirim.
olabilir. Yani sonuçta bu bir e, maraton, maraton koşusu. Biz de iyi başladık. Tempomuz iyiydi. Arkadakilerle arayı önce mesafeyi koruduk. Sonra biraz arayı açtık. O mesafeyi hep koruduk. İlk iki koptu gitti evet. zaten ama biz yani üçüncülük tempomuzu muhafaza ediyorduk. Fakat şimdi e, yarışın son düzlüğüne girdiğimizde diyelim veya artık son virajı döndükten sonra nefesimiz yetecek mi? Yani o üçüncülükte kalacak mıyız? Bir de şimdi e, maratonda da öyledir diye tahmin ediyorum. Maraton koşmadım ama sen koşuyorsun. Öndekiler gitmiş. Arkanda birileri var. Bunları hissediyorsun fakat şimdi dönüp bakma şansın da yok.
Da yok.
Yani ama kendi temponu da ayarlaman lazım. Ee, inşallah o tempoyu koruyabiliriz. Yoksa hep söylüyoruz yani e, dar kadro, sakatlık, formsuzluk, e, cezalılar, bu üç faktör. E, bir de e, takım içindeki bir takım sorunlar. Çünkü insani bir şey yani futbol.
Stat tamamen dolacak. Biletler satıldı.
Evet, dolacak.
Hatta biletler kara borsada.
<laughs> Evet, öyleymiş. Biz biletimizi aldığımız için hatta ben dört maçlık paket aldım. Evet. Yönetim iyi bir uygulama yaptı aslında orada.
Güzel, yani Galatasaray maçı bin iki yüz lira, e, maraton bin beş yüz lira dört maç.
Tabii tabii tabii. Yani bin iki yüz lira, bin beş yüz lira da dört maçlık paket. Ben ondan aldım. Muhtemelen son üç maça gelemeyeceğim ama Hı. bir transfer hakkı varmış. En azından bir maça yerime birini gönderirim yani. Orada da aslında yönetim üç transfere izin verse daha iyi olur. Çünkü bizim gibi gurbetten gelenler en azından boş kalmasın stat. Birine transfer ederiz biletimizi. E, tabii stadın dolacak olması güzel. Sürpriz mi? Değil. Yani bu sene tribünle ilgili sorunlarımız var. Yani e, hep söylüyorum, Türkiye ortalamasının üstünde. Türkiye ortalamasının üzerinde. Fakat kendi ortalamamızın altında kaldık. Yani bunun da pek çok sebebi vardı. Bunları konuştum yani programlarında söyledim sebeplerini.
Ya ben Kasımpaşa ve Rize Kasımpaşa ve Rize maçını çok saymıyorum. Çünkü şöyle, Rize maçında ya havanın soğuk olmasını da bir tarafa bırakıyorum.
Evet.
Ciddi manada ulaşımda bir zorluk e, vardı.
Tabii.
Yani ben bile zor gittim yani. E, Kasımpaşa maçı da Arife gün saat dörtteydi. Bunların ikisi tolere edilebilir, hoş görülebilir maçlar ama onun haricinde de sanki bu sene seyirci sayısında bir azalma var gibi.
İşte çeşitli sebepler var. Yani bilet fiyatları olabilir, stadın uzaklığı olabilir. Ama bütün bu sebepler ne sayarsak sayalım. İşte kimileri dedi ki Yüksel Başkan'ın açıklamaları Samsunsporları incitti. Buna da katılıyorum. Yani böyle düşünen Samsunsporlar da olabilir.
Ama Yüksel Başkan son katıldığı programda çok güzel konuştu.
Ona, ona geliriz, ondan bahsederiz. E, fakat şunu diyeceğim. Bütün bu saydığımız şartlar Galatasaray maçı için de geçerli olsaydı, bu maç kar yağışında oynanacak olsaydı ki maç sırasında çok soğuk bekleniyor yani. Evet. Hatta sulu kar falan bekleniyor. Yine bu insanlar gelecekti yani. Ama ben burada e, bunu olumlu görüyorum aslında. Ya şimdi şundan dolayı olumlu görüyorum. Ya işte e, Samsunsporlular değil, Fenerler, Galatasaraylar geliyormuş diyor. Nereden biliyorsunuz kardeşim? Passolig'te bütün satışlar Samsunspor logolu kartlara yapıldı. Adam Samsunspor, evet yasak.
Zaten başka kartlara satış yasak şu anda. Belki bilet kalsaydı açılacaktı.
Evet, yani adam Samsun'da yaşayan ve Samsunlu olmadığı için Samsunspor'da tutmayan birisi Samsunspor logolu kart almış işte.
Bilet de kalmadı.
Evet. Ve gelip izleyecek. Fenerbahçeli, Galatasaraylı sayılar da azdır bunların. Orada otuz bin kişi olacak.
Kesinlikle.
Kahir ekseriyeti Samsunsporlu bunların. Bunu, bunu tartışmıyoruz biz ve sonuçta oraya da vereceğimiz e, görüntü, ortaya konulacak olan manzara otuz bin Samsunsporlu. Samsunsporlu olmayanlar deplasman tribününde işte yaklaşık üç bin kişi orada olacaklar muhtemelen. otuz bin Samsunsporlu işte bitti yani. Ne yapacak? İnsanların kalbine bakacak halimiz yok. Samsunsporlular bunlar benim için. Ee, bu nedenle ama sadece şunu temenni ediyorum. Bu desteği kalan üç maçta da verelim. Çünkü tarihi bir sezon yaşıyoruz. Tekrar bu fırsat ele gelmez. Yani üçüncü bitirmek çok önemli. Dördüncü bitirsek de gidiyoruz. Hatta beşinci bitirirsek Galatasaray kupayı da alırsa da gidiyoruz falan ama bunlara hiç girmeden, hiç girmeden tabii üçüncü sıradayız.
Ya ihtimallere gerek yok. Kendi göbeğimizi kendimiz keselim.
Uzun süredir de buradayız. E, çünkü Samsunspor'un iç saha maçlarında dolu tribün demek bir puan demek. Yani biz dolu tribünler oynasaydık Rizespor'a da yenilmezdik, Kasımpaşa'ya da yenilmezdik.
Ya seyircinin çok ciddi bir baskısı oluyor.
Evet.
E, taraftar stadyuma gelmişse e, geldiğinin hakkını veriyor. E, Mehmet, şimdi bizim sakatlar da var.
Sakatlar ve şeyi hemen unutmadan Yüksel Başkan'ın o son e, çıktığı programdan bahsedelim.
Evet.
Yani e, ben dedim ki izleyeceğim dedim ya. Yani pek izlememeyi tercih ediyorum. E, izleyeceğim dedim ve izledim. E, bu sefer iyiydi. Bu sefer iyiydi yani.
Güzeldi değil mi?
Evet evet iyiydi iyiydi. Yani bir iki yani benim kendisiyle temelde anlaşamadığım bir iki husus var Samsunsporlukla ilgili ama onları bir kenara bırakırsak bu sefer kendini iyi ifade edebildi. Şey de iyiydi bence stüdyoda bulunması bizzat. Yani yazıyla ya da telefonla, çünkü iletişimde bu çok önemli biliyorsun.
Telefonla bağlanıp sözünün kesilmesi olmadı.
Yani ben medya ve iletişim mezunuyum, aynı zamanda iletişim dersleri de aldım. Yani burada doğru iletişimde mutlaka yüz yüze olmak, göz teması kurmak, hatta dokunabilmek. Bunlar çok iletişimin gücünü artırabilir.
Bir de karşı taraf art niyetliyse e, Senin istediği
E tabii. Ya art niyetli, tabii art niyetliyse bile yüz yüze olduğunda onu bertaraf edebilirsin.
ki bunu Abdülkerim'e karşı yaptı.
Yani e, ona karşı yaptı veya bir iki böyle makarayı almak istediler. Onları hep e, bypass etti yani. O yüzden e, mümkünse yani bu şekilde çıkabiliyorsa programlara bu şekilde en iyisi bu. Fazla çıkmasın, yüzünü eskitsin biraz. E, ve bu iyi bir iletişim metoduydu. Yani çünkü mesela sabahında attığı tweet bile ya bir espri yaparsan bu espri olarak kalır ama mesela programda söylediği bazı şeyleri programda söylemeyip tweet atsaydı gene polemik çıkardı.
Ya şimdi aslında yine orada söylediği şey aslında doğru. Herkesi bir günlüğüne Samsunsporlu, bütün Fenerbahçelileri bir günlüğüne Samsunsporlu yapacağım dedi. E tamam işte Cuma akşamı bütün Fenerbahçeliler Samsunsporlu.
Ama işte bunu tweet atmak doğru bir uygulama değil. Bunu programda işte tam böyle ortamın yumuşadığı bir yer, orada bir espri yaptı mesela.
Evet.
Onu diyorum yani onu tweet atsa mesela demek ki futbol camiasının ben falan filanıyım dese yine ortalık patlar. Ama orada programın akışı içerisinde olunca sorun yaşanmıyor. Yani bu doğru bir iletişim kanalıydı en azından. Kendini ifade edebildiğini düşünüyorum. Bu kez başar, başarmaya yakındı yani. Şimdi şeye gelebiliriz.
Şimdi sakatları yine soracağım, sakatları da sakatlardan önce şöyle bir şey sor- sorayım.
Sakatlara, cezalara gelelim. Evet.
Samsunspor'un kötü oynadığı maçlarda da son iki maça kadar özellikle biz şöyle diyorduk. Evet kötü oynuyoruz ama Samsunspor buradan puan ya da puanlar alacak.
Evet.
Ama son iki maçtaki durum ne yazık ki böyle olmadı. Özellikle Antalya maçında Okan'ın önemli bir hatasıyla e, en azından bir puanı kaybettik.
Evet. Yani bazı kazandığımız maçlarda mesela maçın hakkı beraberlikti ama futbol şansı ya da e, o kazanma eğiliminin bizden yana olması maçı bize getirmişti. Bazı maçlar böyleydi. E, işte söz gelimi deplasmandaki Kayseri maçı veya Konya maçı, deplasmandaki Rize maçı mesela.
Evet. E, maçın e, henüz birinci dakikasında.
Bunlar hatta Trabzonspor maçı, yani beraberlik eğilimindeki maçlardı. Normal şartlarda kazanamayabilirdik. Burada da tersi oldu. Biraz rüzgar tersine döndü. E, fakat e, futbolda yani bu var. Futbolda sadece iyi oynamanız yeterli değil. Şans faktörü de etkili oluyor. Ama bizde şanstan ziyade şöyle bir durum var. Kadro daraldı. Şimdi e, sakatlar çok ciddi anlamda etkiliyor. Çünkü kilit oyuncular sakatlandılar. Bu bizi ciddi anlamda etkiliyor. Ve baktığımızda mesela e, iki altı numaranın yani hem Bennacer hem de Celil'in olmaması e, orta sahamızı E, tabii ya sol bekte de öyle fakat şöyle şunu demek istiyorum.
E, Bola da çok güzel oynuyordu. Şimdi Bola da yok. Evet.
Orta saha direncini bir anda götürdü. Yani ikisinden biri olmasa onu onun yerine ikame edebilirsin. Alternatifini oluşturabilir. Şimdi onun için bu maçla ilgili aslında konuşmak için bence son bir saati beklemek lazım. Yani kadrolar açıklandığında kadrolara bakmak lazım. Hem Galatasaray'ın kadrosuna hem bizim kadromuza bakmak lazım. Çünkü Galatasaray'ın e, en güçlü tarafı e, dinamik orta sahası bir. Daha da güçlü tarafı Osimhen.
Evet.
Yani şu an Süper Lig'de bir Osimhen farkı var. Yani adamı transfer ettikleri gün belki de şampiyon olmuşlar. Yani kimsenin de bundan haberi yoktu. Çok da kuvvetli. Yani hani böyle bizim lanet olsun oynamaz inşallah diyeceğimiz kadar e, sev, e, ne diyeyim, karşı cephede durduğumuz bir adama dönüştü yani. E şimdi bu da var. Eğer biz yani hani Osimhen'i bir şekilde kilitleyebilirsin. Fakat orta sahaya karşılık veremezsek bu sefer oyun doksan dakikalık oyun içerisinde sürekli e, zayıf durumda kalacağız. O nedenle inşallah Bennacer, Celil büyük ihtimalle olmayacak zaten. Yani hatta kesin olmayacak gibi ama umarım Bennacer döner. Gerçek bir altı numarayla oynarız ve bizim ben Galatasaray'ı e, çelmeleyebileceğimizi, Galatasaray'ı yenebileceğimizi düşünüyorum. Ancak bunun tek şartı şu: İdeal tertiple ve ideal dizilişle oynarsak.
Thomas Reis'e son iki maçta ciddi eleştiriler var.
Evet.
Sen o eleştirilere katılıyor musun?
Eleştirilebilir tabii ki. Yani genel toplamda biz Thomas Reis'a e, çok saygı duyuyoruz. Ligin en başarılı teknik adamlarından birisi olduğunu düşünüyoruz. Bugün dünyada eleştirilmeyen teknik direktör yok. İşte dünyanın en iyi beş hocasından birisi olarak Türkiye'ye gelen Jose Mourinho e, en büyük eleştirileri onlar alıyor ve hak ediyor da pek çok konuda. E, Dolayısıyla Thomas Reis iyi yaptığı zaman iyi yaptı dediğimiz gibi. Özellikle e, Antalyaspor maçındaki o dizilişle oynaması ya da yanlış bir on birle başlayıp devam ettirmesi, ikinci yarıdaki tek hamleyle aslında bir oyuncu değişikliğiyle üç oyuncunun yerini birden doğrulatabilirdi. Onu geç yaptı. Bu gibi sebep. Orada da işte bireysel hata çıktı ortaya. Yani Okan hiç beklemediğimiz bir hata yaptı.
Okan'ın benim hatırladığım bu sezon üçüncü e, hatası bu.
Evet, Galatasaray maçında oldu.
Galatasaray Antep maçı ve Antalya maçı.
Gaziantep Antep maçında gözümüzün önünde yaptı.
Galatasaray maçı zaten hadi onu bir kenara bırakalım. Antep maçında kurtarabilmiştik durumu.
Evet.
Ama Antalya maçında çevirmemiz mümkün olmadı ve bir puanın bizim için çok önemli olduğu bir dönemde yapıldı bu hata.
E, tabii yani işte e, aynı Okan mesela üç hafta önce Fenerbahçe deplasmanında şahane oynadı. Hele Beşiktaş deplasmanında belki de böyle kariyerin en iyi maçlarından birisini çıkarmıştı. Yani e, Okan alternatifsizliğinin de biraz kurbanı bence. Yani onu zorlayacak hiçbir şey yok. İyi de oynasa kötü de oynasa on birde oynayacak.
Mehmet, seni bulmuşken neyi soracağım biliyor musun?
Evet.
Zeki'nin golünü anlatsana bize.
Ya Zeki'nin Zeki'nin golü sen e, programda da söyledin.
Böyle güzel bir gol olabilir mi ya?
E, Doğan'la yaptığın programda çok zekice bir gol diye.
Evet. Çok güzel. Ya biz şöyle, biz e, Mustafa ile beraber izliyorduk maçı. İzledik. Hatta ben manşeti hazırladım. İşte o yenilince e, o manşette ne yazık ki çöpe gitti. Zeki, büyük, çevik, hı hı. ahlaklı şeklinde bir manşet atacaktık ama e, yenilince biraz o bizim de moralimiz bozuldu.
Tabii Zeki ismiyle müsemma derler. Yani ismiyle müsemma bir gol attı. E, Zeki'nin golü aslında e, dünya futboluna Ronaldinho getirmişti. Barajın arkasına adamın böyle bir kalas gibi yatmasını.
Evet.
Çünkü o böyle düşünmüştü. Sıçrayan barajın altından topu geçirerek. Zeki o e, adeta yeniden e, vizyona soktu o filmi. Yani hiç kimsenin beklemediği bir şekilde. Herhalde bundan sonra Antalya sporlu futbolcular bir e, otuz sene kadar her barajın altına yatarlar yani, öyle görünüyor.
<laughs> Bu golü unutmazlar. <laughs> Bu golü unutmazlar.
Yani Zeki'nin olmasına da gerek yok. Kim serbest vuruş kullansa mutlaka e, yatarlar. E, gole de yazık oldu tabii ya. O golün en azından bir puan getirmesi lazımdı.
Bir puan getirmesi gerekiyordu. Zaten orada bir puan almış olsaydık, işte Kasımpaşa maçında Beşiktaş son dakikada gol atınca E, ne yazık ki onların averajı bizden, ikili averajları daha iyi olduğu için üç puan da bizim önümüze e, maçlarını kazanırlarsa.
Gerekiyordu tabii. Tabii. Evet tabii tabii tabii. Yani enseyi karartmamak lazım. Şimdi şöyle e, istatistikleri ben seviyorum. Yani istatistikler tabii mevcudu bize e, daha doğrusu olacağı vermiyor ama olmuşu veriyor en azından. Şimdi bizim Galatasaray'ı yenmek için çok sebebimiz var dedim ya. O sebeplerden birisi ya bizim bu takıma hiç şansımız tutmuyor. E, sanırım altmış beş maç oynamışız. altmış beş. Ve bu altmış beş maçta sadece yedi kere yenebilmişiz adamları. E, iki deplasman galibiyetimiz var. Deplasmanda bir beraberliğimiz var. yirmi sekiz kez yenilmişiz mesela İstanbul'da. Samsun'da da bizden üstünler. Tutmuyor yani e, iyi biz formda olsak onlar kötü olsa yine yenemiyoruz. Bir, bir şekilde bir şey oluyor. Yani en son ne zaman yendiğimizi hatırlıyor musunuz diye arkadaşlara sordum. Çoğu hatırlayamadı. En son tutmuyor yani.
Ya şöyle bir şey değil mi? Mete, Mete Adanır'ın rahmetlinin attığı golle kazandığımız maçı işte yaklaşık otuz beş otuz altı sene oldu.
İlk o zaman yendik. Evet. İlk yani düşün.
Hala hatırlıyoruz.
seksen yedi seksen sekiz sezonu. İlk galibiyet o. Yani düşünsene o, o zaman aralığına kadar seksen yediye kadar hiç yenememişiz adamları. Ee, ve Galatasaray da çok iyi değilmiş özellikle yetmişli yıllarda. on üç sene, on dört sene şampiyon olamamış mesela. Yenememişiz. Şimdi e, bu talihsizliğimiz devam ediyor. Aksi gibi İstanbul taraftarları adına tabii bizimle bilgisi yok ama yani Beşiktaş ve Fenerbahçeliler için aksi gibi Fenerbahçe'ye ve Beşiktaş'a da şansımız tutuyor.
Bu da şansımız.
Beşiktaş'a özellikle İstanbul'da tutuyor son yıllarda. Samsun'da yenemiyoruz onları ama İstanbul'da hep çelme takıyoruz. Ben mesela İstanbul'da hiç Fenerbahçe ve Beşiktaş mağlubiyeti yaşamadım deplasman tribününde. Yani son son üç üçer deplasmanı düşün hiç yaşamadım. Ama Galatasaray'da hep yeniliyoruz. Berabere bile kalamıyoruz. Yani bir kere bu makus talihimizi de kırmak adına e, mutlaka yenmemiz gerekiyor. Ben çok istiyorum. Bir Samsunspor olarak mesela bu sene en çok kimi yenmek istiyorsun derlerse ya tabii ki hani Karadeniz derbisinden dolayı Trabzonsporlu dostlarımızdan dolayı Trabzonspor tabii yenmeye başladık.
Ama Trabzonspor'u yendik ilk yarı.
Evet geçen sene de yendik.
Ee, ilk yarı yendik.
Galatasaray'ı yenmeyi çok istiyorum. Yani bu bir. İkincisi E, maalesef haksız bir şekilde e, zan altında bırakıldık. Yani sanki e, Galatasaray'ın böyle yardımcı takımıymışız gibi falan hiç alakası yok. Yani zerrece alakası yok ama biraz zan altında kaldık. O zanı, haksız zanı da yıkmak için.
Ya orada başkana büyük bir haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
E, onu
Şöyle, e, başkan altmış küsür yaşındaki e, bir altmış, altmış beş yaşındaki bir insan.
bin dokuz yüz altmışlıymış.
Şimdi çocukluğumda Galatasaray'a sempati duyuyorum dedi diye bu kadar üstüne gelinmesi, Samsunspor takımının bu kadar üstüne gelinmesi e, senin de söylediğin gibi büyük bir haksızlık e, ve bilinçli olarak bu yapılıyor gibi geliyor bana.
Ben Samsunsporlulara haksızlık yapıldığını düşünüyorum diyeyim. Böyle kapatayım bu konuyu. Yani böyle bir açıklama yapmaması gerekiyor yani başkanım.
Burayla ilgili hemfikiriz.
Ya yaptığı zaman işte hayır ya zaten bu bu saç evet bu saçma isnatlar evet tabii tabii.
He, burayla ilgili hemfikiriz. E, problem yok. Ya bu hiçbir şekilde söylenmemesi gereken bir söz ama e, işin aslını sorarsan söylenildiğinde de bence e, çok da fazla e, büyütülecek bir durum değildi.
Ya kaldı ki bizim tanıdığımız Yüksel Başkan hiç öyle biri değil. Yani falancaya sempatim var diye e, elindekini ona verecek bir insan asla değil. Yani öyle bir öyle bir yapısı yok zaten.
Hayır, bir de Yüksel Yıldırım'ın Samsunspor'la tanışması iki bin on yedi senesinde olmuyor ki.
Hiç yok. Tabii tabii.
Öncesinde de biz de yöneticilik yapıyoruz zaten.
doksan, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz döneminde Samsunspor'da yöneticilik geçmişi var. Ee, şimdi e, dediğim gibi yani bu sebepleri topladığımızda bir de ligdeki durumumuz, yani rahat değiliz artık, geriden gelenler bizi sıkıştırmaya başladı ve ya sene başında hiç aklımızın ucunda olmayan bir şey, yani o amiyane tabirle eşeğin aklına karpuz kabuğunu <laughs> düşürdükten sonra e şimdi abi Google'a girip yazıyoruz pasaport nasıl çıkarılır, <laughs> masrafı ne kadar falan, bunu kaçırmamamız lazım yani.
Ya şimdi e, Rey kırk iki puana kadar reisin her açıklaması neydi? Amacımız kümede kalmak, amacımız kümede kalmak, amacımız kümede kalmak.
Kümede kalmaktı, evet, evet.
Şimdi kümede kalmak kısmından biz artık U E F A'ya gitmek kısmına geldik.
Tabii.
Daha bir heyecanlandık ve U E F A'ya gidebilmek için de Galatasaray'ı yenmemiz gerekiyor.
Ya en azından yenilmememiz lazım. Ya, yenmemiz gerekiyor ama en azından yenilmememiz gerekiyor. Çünkü o opsiyonları biz e, maalesef Kasımpaşa ve Antalya maçlarında e, kaç, kullandık ve kaçırdık. Yani elimizden kaçırdık. Şimdi bizim burada çok kritik iki maçımız var. Yani birisi Galatasaray maçı, diğeri de içerideki Eyüp maçı. Bak Eyüp maçı çok çok önemli. Yani üç puanlık, altı puanlık değil, belki altmış altı puanlık bir maç yani. Çünkü e, orada direkt rakibimizle oynayacağımız için Allah korusun kaybettiğimizde tamamen bize yaklaşacak, hatta belki bizi geçecek. Ama öncesinde bunun öncüsü, öncü maçı Galatasaray maçı. E, burada da hem imajı e, düzeltmek ama daha da önemlisi özgüveni sağlamak için. Bakın biz lideri de yendik. Biz e, sadece kısa bir düşüş yaşadık. Biz güçlü bir takımız, iyi bir takımız ki öyleyiz. Biz futbol oynayan bir takımdık zaten ilk devre itibariyle özellikle. Bunları sağlamak açısından Galatasaray maçı çok çok önemli. Ama zorluk derecesi nedir dersen, e, yani bugüne kadar e, çıkacağımız en zor üçüncü maç bence. En zor maç Galatasaray deplasmanıydı. En zor ikinci maç Fenerbahçe deplasmanıydı. En zor üçüncü maç da bu diye düşünüyorum.
Mehmet, biz Avrupa'ya gideceğiz değil mi? Var mı orayla ilgili bir şüphe?
Yani bir şüphe yok ama üçüncü gidelim istiyorum ben. Ben inanıyorum, oyuncularımıza da inanıyorum. E, Thomas Reis'a da inanıyorum ve güveniyorum. E, herhangi bir şüphem yok. Fakat hani istiyorum ki üçüncü gidelim. Yani şey bu, e, e, bizi endişelendiren kısım bu. Yani üçüncülüğü bırakmayalım ya, haftalardır üçüncüyüz.
Ya biz şimdi ikinci ligde oynadık, birinci ligde oynadık. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Uzun zamandır ligin üçüncü sırasındayız.
Evet.
E, ve buralara da hasretiz.
Tabii.
Yani çok uzun senelerdir e, puan sıralamasında buraları ne yazık ki göremedik. Hazır buralara kadar gelmişken burada kalalım ve sezon sonunu üçüncü olarak bitirelim ki artık şöyle bir Samsunsporluluğumuz daha da kabarsın.
Tabii. Kaçırmamak lazım. Pekişsin tabii. Tabii.
Mehmet, ayağına sağlık. Gelir gelmez stüdyolarımıza geldin.
Evet.
Yorumların için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, yani böyle bitirelim. Avrupa fırsatını değerlendirelim. Şehir takımına sahip çıksın. Ve e, şunu da söyleyeyim. E, şimdi pek çok e, YouTube kanalında ben de mesela Samsunspor maçı bittikten sonra Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray oynadıklarımızda dahil arıyorum bizimle ilgili ne dediler diye. Yani o futbol insanları, yorumcular Fenerbahçe'nin nasıl puan kaybettiğini konuşuyorlar veya Galatasaray'ın nasıl kazandığını deplasmandaki maçı. Bizden bahsetmiyorlar. Bir iki cümle bahsediyorlar. Onun için Samsunspor'u izlemek isteyen renktaşlarımız ya da Samsunsporlu olmasa bile futbol severler işte bu gibi kanalları, T V elli beşi, Samsun Son Haber'i veya Samsunsporlu yorumcuların oldukları kanalları seyretsinler. Bizlere destek versinler ki Samsunspor en azından madem onlar konuşmuyor, konuşanlara destek verelim diye bir politika geliştirmek lazım bence.
Mehmet şunu söyleyeyim o zaman. Ee, Samsunspor'un reytingi çok yüksek. Mutlaka ve mutlaka Samsunspor'u izleyin. Yüksel Yıldırım'ın katıldığı program o günün en çok izlenen programlarından bir tanesi olmuş.
Güzel, güzel.
Ee, Samsunspor'un reytingi artık eskisi gibi değil, gerçekten yüksek. Samsun Son Haber merak ettiğiniz konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edecek.